Safa Diş Kliniği'nden diş hekimi Yücel ben. Herkese merhaba. E, bugünkü konumuz aşırı derecede çürükten dolayı harap olmuş dişlerimize yaklaşım. Ee, öncelikle bir endikasyon olarak e, kanal tedavisi uygun görüyoruz genellikle bu tip dişler için. E, çünkü e, çürük seviyesi şu an pulpa odası dediğimiz dişin canlı dokularının olduğu bölgeye çok yakın. Bu tip durumlarda genelde tek seans kanal tedavisiyle bu tedaviyi sonuçlandırıyoruz. Önceliğimiz e, kanal tedavisini e, istediğimiz şekilde e, kanalları şekillendirip e, sterilizasyonunu sağlayıp irigasyon e, solüsyonlarıyla beraber sonrasında gerekli tıkanmayı sağladıktan sonra da üst yapısına kompozit, amalgam ya da e, restoratif farklı materyallerle üst yapısını yapmak. Bunun sonucunda da hastamız e, post-op olarak belki birkaç gün e, ağrı, sızı, bir rahatsızlık duyabilir ama sonrasında e, sorunsuz bir şekilde uzun bir süre kendi dişini sağlıklı bir şekilde kullanma şansına sahip olur. Genellikle e, diş hekimimize kontrol için başvurduğumuzda e, çürük tespit edildiği an müdahale edilmesi hasta açısından e, en iyi yoldur. E, çünkü kanal tedavisi dahi olacaksa ne kadar erken başlanırsa o kadar başarı şansımız yükselir. Herhangi bir enfeksiyon olmaz. Periapikal dediğimiz diş kökünün ucunun e, olduğu bölgede bir enfeksiyon oluşmadan, bir problem yaşanmadan e, kanal tedavisine başlanması, akabinde e, restoratif materyalle üst yapısının dolgusunun yapılması ile beraber hastamız e, gayet sağlıklı bir şekilde dişini e, uzun bir süre kullanabilir. E, bu açıdan e, kesinlikle kontrollerimizi aksatmamamız gerekiyor. Şimdi bu hastamızın e, çürük sebebiyle kanal tedavisine başlayacağız. E, bu işlemin sonunda da e, restoratif materyalle dolgusunu bitirip hastamızın e, dişine sağlıklı bir şekilde kavuşmasını sağlayacağız. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.